Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Son Yaz dizisinin yeni bölümünde neler yaşanacak? Akgün ve Selim arası nasıl olacak? Dizi final yapacak mı peki? Öncelikle dizinin final yapmasını istemiyorsanız eğer videomuzu beğenerek destek verebilirsiniz. Son Yaz dizisinin en son bölümünde Selim'in vurulduğunu görmüştük. Burada gerçek olan şu ki Halil'in amacı Selim'i ortadan kaldırmak ve bu olayı ise Akgün'ün üstüne atmaktır. Diğer yandan Selim ise Akgün ve Yağmur'u bir arada gördüğü zaman bu durumdan çok sinirlenir ve çok sinirlendiği için Selim Akgün'ü bir daha görmemek için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Selim eğer Akgün'ü hayatından çıkarmak istese bu Halil için büyük bir fırsat olacaktır. Dizinin yeni bölümünde her ne olursa olsun Selim ölmeyecektir arkadaşlar ve Selim ölürse eğer dizi final yapacaktır. Ama Selim dizinin başrol oyuncusu olduğu için Selim ölmeyecektir, diziye devam edecektir arkadaşlar. Yakında Selim bütün gerçekleri öğrendiği zaman Halil'in tutuklanması için elinden geleni yapacak. Diğer yandan Yağmur ise Akgün'ü çok sevdiği için ona bir zarar gelmemesini istemiyor. Ama onu korumak için elinden gelen her şeyi yapacaktır Yağmur. Selim ve Canan ise artık Yağmur'un sürekli Akgün'ün yanında olmasını istemiyorlar. Çünkü Akgün yüzünden Yağmur'a bir şeyler olur diye ikisinin de yanına olmasını istemiyorlar. Dizinin ilerleyen bölümlerde ise her ne olursa olsun Selim ve Canan tekrar araları düzelecektir ve ikisinin evlendiklerini göreceğiz arkadaşlar. Peki sizce bu düşük reytinglerden dolayı dizimiz final yapacak mı? Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.